Bir insan İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın yanına gelir. Der ki, ey Mevlam der, benim bir borcum var. Borcumu ödemek için belirli bir mühlet verilmiş. Bu mühlet geldi geçti ancak ben borcumu ödeyemedim. Çok zor ve müşkül durumdayım. Borcum kime ait ise o kişi sizin muhibbinizden, sizi sevenlerden biri, sizin yakın dostlarınızdan, sizin ashabınızdan biri, sizi sevenlerden biri. Yani Ehl-i Beyt yolunda yürümeye çalışan insanlardan biri. Ey Mevlam der, bana yardımcı ol ya da bana bir mektup ver, ben onu götüreyim, o da bana borcumla ilgili yardımcı olsun. İmam Musa Kazım Aleyhisselam kendisine bir kağıt yazar. Bu kağıtta der ki, Bismillahirrahmanirrahim. İnne lillahi tahta arşihi zillen la yeskunuhu illa men qada haca li ahihi mu'min ve edkhale surura ila kalbihi ve hâzâ ahûkel mu'min vesselamu aleyküm. Diyor ki Yüce Allah'ın arşında bir gölgelik vardır. Ne gölgeliği? Allah'ın gölgesi vardır. Tabi bu somut anlamda bizim anladığımız şekilde bir gölgelik değil. Gölge deyince aklımıza ne gelir? Hani güneşin yakıcı güneşin sıcağından kaçmak istediğimizde gölgeliğe gideriz. Gölgelik bizi neyden korur? Ateşten korur. İşte Allah'ın gölgesi derken aslında bir korunağı vardır. Ve bu korunağı diyor İmam Musa Kazım Aleyhisselam sadece ama sadece mümin kardeşinin, bir insanın hacetini gideren insan girebilecektir. Aynı zamanda hacetini gidermekle kalmayıp onun kalbine mutluluğu nakşeden kişi girebilecektir diyor. Bu da senin kardeşindir diyor İmam Musa Kazım Aleyhisselam. Ve hâzâ ahûkel mu'min. Bu da senin kardeşindir. Vesselamu aleyküm. Talep var mı? Bunun hacetini gider var mı? Sana emrediyorum var mı? Senden talep ediyorum var mı? Hayır. Ortada somut bir gerçekliği İmam Musa Kazım Aleyhisselam sadece kendi muhibbine iletiyor. Bu kişi kağıdı katlıyor, beraberinde borç aldığı kişinin yanına gidiyor. Kapısını çalıyor. Ondan sonra kendisine diyor ki selam verdikten sonra Mevlam ve İmamım Musa Kazım selamullahi aleyh'ten sana bir mektup var. Bu kişi Musa Kazım aleyhisselamın ismini duyar duymaz hemen mektubu alır. Çünkü Musa Kazım aleyhisselam bu kişinin katında çok değerlidir. Nasıl yani çok değerlidir? O değer yargılarımızı bir düşünelim. En değerlidir. Yani sen bu hayatta en çok kimi seversin? Örnek veriyorum, biz günlük hayatta konuşurken insanlarımızla böyle odalarını, posterlerini asmış oldukları çok değerli insanlar var. Kendilerinin değer verdikleri. Mesela çok ünlü bir futbolcunun, çok ünlü bir müzisyenin veya sanatçının resmini, posterini asıyorlar. Düşünün ki o kişi ona çok değer veriyor. Ve o kişinin kendisine bir mektup gönderdiğini düşünseniz o kişi ne olur? Çok mutlu olur. Neden? Çünkü ona çok değer veriyor.
Bu kişi de İmam Musa Kazım Aleyhisselam'a çok değer veriyor. Hatta en değerlisi. Bizzat kendisine mektup yazdığını duyunca çok sevinir ve hemen mektubu açar. İnne lillahi tahta arşihi zillen la yeskunuhu illa men qada haca li ahihil mu'min ve edkhale surura ila kalbihi ve hâzâ ahûkel mu'min ve selamu aleyküm. Ağlamaya başlar. Ağlar, ağlar, ağlar. Der ki bana ne kadar borcun var? Şu kadar. Der ki borcun silinmiştir, bu bir. Bana ne kadar borcun vardı? Şu kadar. Al sana bir o kadar da veriyorum. Bu iki. Üç, benim misafirimsin. En güzel yemekleri hazırlatıyor. Bütün kıyafetlerini değiştirip ona en güzel kıyafetleri giydiriyor. Onu en iyi şekilde ağırlıyor ve kendisine en sonda diyor ki ya ahi hel edhalte surura ila kalbik. Ey kardeşim, ben senin kalbine mutluluğu nakşedebildim mi? Seni mutlu edebildim mi özetle? Vallahi der, Allah şahidim olsun ki çok mutluyum. Çok mutlu oldum. Çünkü dikkat edin, mesajda hem hacetini gidermekten bahsediyor, hem de onu ne yapmaktan bahsediyor? Mutlu etmekten bahsediyor. Çok mutlu bir şekilde bu kişi İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın yanına gitmek için yola koyulur. Der ki senden bir ricam var. Borç sahibi der ki senden tek bir isteğim var, bunun karşılığında lütfen Mevlam ve İmamım Musa Kazım'a benim selamlarımı ilet. Hemen selamını da alır. Mutlu bir şekilde İmam Musa Kazım Aleyhisselam'a hem teşekkür etmek hem de selamı iletmek için yola koyulur. İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın yanına gelir ve yaşadıklarını anlatır. İmam Musa Kazım selamullahi aleyh tebessüm eder. Kendisi İmam Musa Kazım'a sorar, der ki ey seyyidim, senin de kalbinde mutluluk oluştu mu? Oluştu mu? İmam Musa Kazım Aleyhisselam der ki vallahi benim de kalbimde mutluluk oluştu. Tebessüm eder, der ki vallahi ceddim Ali bin Ebi Talib'in kalbinde de mutluluk oluştu. Devam eder, der ki vallahi ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin kalbinde de mutluluk oluştu. Salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Vallahi der, Allah'ın arşı altındaki bütün varlıklarda da ne oluştu? Mutluluk oluştu. Melekler, melekut aleminde de bir mutluluk oluştu. Onlar bu dünyayı idrak ediyorlar. İkincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin kalbinde nasıl mutluluk oluşacak? İmam Ali aleyhisselamın kalbinde nasıl mutluluk oluşacak? Bizim inancımız, bizim akidemize göre İmam Ali aleyhisselam, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yokluk aleminde değiller ki. Burayı seni beni idrak ediyorlar, amellerimizi görüyorlar ve bazen kendi ümmetlerinin ya da kendi tabilerinin yapmış oldukları amellere seviniyor, mutlu oluyorlar. Bazen de yapmış olduğumuz davranışlarımızdan veya kararlarımızdan dolayı üzüntü duyuyorlar. Şimdi burada çok önemli bir durum söz konusu. İmam Musa Kazım aleyhisselam bu Borçlu kişiye bir kağıt veriyor, doğru mu? Şimdi ben size desem ki bu kağıdı İmam Musa Kazım Aleyhisselam sana gönderdi desem bu seni mutlu eder mi etmez mi? Eder mi etmez mi? Şimdi seni mutlu edecek olan şey İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın kendi eli ile yazmış olduğu kağıt mı seni mutlu edecek, yoksa kağıdın içerisinde yer alan mesaj mı seni mutlu edecek? Elbette ki kağıdın içerisinde yer alan mesaj. Şimdi mesaja bakalım. Mesajda üç unsur var. Bir, borçlu bir insan var. İki, borçlunun hacetini gideren insan var. Üç, borçlunun hacetini gideren insanı ödüllendiren bir varlık, yani Yüce Allah var. Bu üç varlık İmam Musa Kazım Aleyhisselam döneminde mi vardılar sadece, yoksa bugün de varlar mı? Bugün de varlar. Bugün muhtaç var mı? Muhtaç ne demek? Haceti olan demek. Yani ihtiyacı olan demek. Biz ihtiyacı olan dediğimizde sadece maddi ihtiyacı olanları kastetmiyoruz. Aç olanı ya da giysisi olmayanı ya da evi olmayanı kastetmiyoruz. Bir kişinin dünyevi ihtiyaçları da olabilir, ruhi ihtiyaçları da olabilir, psikolojik bunalımda da olabilir, öyle değil mi? Muhtaç var mı? Var. O zaman eğer muhtaç var ise bizim bu dünyada hacet giderebilme kudretimiz de var mı? Bizim kendimize onu sormamız lazım. Gerek maddi, gerek manevi. Bu şu anlama gelmiyor. Yani muhtaç insanlara yardım edebilmek için benim zengin olmama gerek yok. Çünkü bazen dünyanın en zengin insanı psikolojik bir bunalıma düşebilir ve senin belki de dünyanın en fakiri olsan bile bir sözün, bir söylemin, senin bir davranışın belki de onun o psikolojik bunalımını ne yapabilir? Yok edebilir. Güzel. Eğer muhtaç varsa, eğer muhtacın hacetini giderebilecek bir insan varsa, bu muhtacın hacetini günümüzde giderecek bir ilah var mı ona ödül verecek? Var. Allah Azze ve Celle'nin gölgesi halen duruyor mu? Duruyor arşının altında. Ve bu gölgeyi talep eden var mı? Bizim bunu sormamız lazım. Ben oraya talip miyim? Ben Allah'ın arşı altındaki korunağına girmeye talip miyim? Eğer talipsem o zaman benim o korunağa girebilmem için benim muhtaca ihtiyacım var. Yani muhtaçları aramaya ihtiyacım var. İslam akidesinde muhtaç ihtiyacının giderilmesi için kapı kapı dolaşan değil, ihtiyaç giderecek olan kişi muhtacı arayan kişidir.